Merhaba değerli dostlar, yeni ve sıcak gelişmelerle birlikteyiz. NATO Genel Sekreteri Jens Stoltenberg, Rusya'nın Ukrayna'daki askeri faaliyetleri hakkında Ukrayna Cumhurbaşkanı Vladimir Zelenski ile görüşerek ittifakın Ukrayna'nın egemenliği ve toprak bütünlüğüne desteğini ifade etti. Stoltenberg, Ukrayna ile ittifak arasındaki yakın ortaklığa bağlı olduklarını vurguladı. Ukrayna Devlet Başkanı Vladimir Zelenski de, NATO'nun Donbas'taki savaşı bitirmek için tek yol olduğunu belirtti. Zelenski, NATO üye ülkelerini Karadeniz'de varlıklarını artırmaya çağırarak, ülkesine NATO üyeliği hareket planı verilmesinin önemine dikkati çekti. Ukrayna ordusu, Mart sonunda Rus Silahlı Kuvvetleri'nin askeri tatbikat bahanesiyle Ukrayna sınırları yakınlarına birlik sevkiyatı yaptığını duyurmuştu. Kremlin ise Rusya'nın kendi toprakları içerisinde silahlı kuvvetlerini kendi takdirine bağlı olarak hareket ettirdiğini ve bunun hiç kimse için tehdit içermediğini ifade etmişti. Savaş çanları çalıyor, 200 bin asker sıcak hatta yerleşti, çatışma an meselesi, Rusya ve Ukrayna'nın sınır bölgelerine askeri sevkiyatı tam gaz sürerken, Donbas'ta yapılacak cephe savaşında tank ve SİHA'ların sonucu belirleyeceği düşünülüyor. Bütün dünyanın dikkatleri çevirdiği Donbas gerilimi ile ilgili Moskova, Kiev ve NATO kanadından önemli açıklamalar gelirken Donbas sınırları dahilinde yer alan 7 bölgede düşük yoğunluklu çatışmalar yaşandı. Rusya'nın bölgeye yerleştirdiği S-400 hava savunma sistemlerinin etkisine dikkat çekilerek, Kırım'da konuşlandırılan hava savunma sisteminin Ukrayna içlerinde askeri tesisleri vurabileceği ve İHA, SİHA unsurlarına karşı aktif olarak kullanılacağı belirtildi. Rusya yeni bir Suriye, Libya ve Karabağ kabusu yaşamak istemiyor. Rusya, Kırım'dan başlayarak sıcak bölgeye Su serisi uçaklar, hava indirme birlikleri ve ağır silahlar sevk etti. Moskova'nın bir diğer taktiği Donbas bölgesine orta ve uzun menzilli füzelerden oluşan hava savunma sistemleri yerleştirmek oldu. ABD ise Ukrayna ordusunun yığınağını Odessa bölgesine gönderdiği zırhlı araçlarla destek verdi. İngiltere ise Ukrayna'ya yeni sahil güvenlik botları gönderdi. Amerikan C-130 kargo uçaklarının da Ukrayna seferleri başladı. Ukrayna aynı zamanda Türkiye'den aldığı SİHA'ları kullanıyor. Odessa'da biriken bu ateş gücü her geçen dakika daha tehlikeli bir boyut kazanıyor. Yeni ve sıcak gelişmeleri kanalımızda kalarak takip edebilirsiniz. Saygılar, selamlar.